Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle insan ve çevre ilişkisiyle alakalı soru çözümü gerçekleştireceğiz. Birinci sorumuzdan başlayalım. Aşağıda insan ve çevre ile ilişki, e, ilişkisiyle ilgili verilen bilgiler doğruysa D, yanlışsa Y ile işaretlenecektir. Bakalım. Çevre yalnızca canlı varlıkların yer aldığı bir ortamdır. Hayır arkadaşlar, çevrede canlı, cansız yani hava, rüzgar, su bunların da yer aldığı bir yerdir. O yüzden ben buna yanlış diyorum. Çevre kirliliği doğal kaynakların artmasına katkı sağlar demiş. Hayır arkadaşlar, kirlilik benim doğal kaynaklarımın azalmasını sağlar. Bu da yanlıştır. Hava, su, toprak çevreyi oluşturan cansız varlıklardır demiş. Evet nedir? Bu da doğrudur arkadaşlar. Şıklarımıza baktığımızda Bursa şıkkımız doğru cevap olacaktır. Gelelim ikinci sorumuza bakalım. Çevre kirliliği farklı şekillerde ortaya çıkabilmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi çevre kirliliğine örnek olarak verilebilir demiş arkadaşlar. Bakalım. Ses kirliliği, nükleer kirlilik, hava kirliliği benim çevre kirliliğimi oluşturur. Cevabımız Denizli şıkkı olacaktır. Gelelim üçüncü sorumuza bakalım. Dünyamızın önemli bir kısmı sularla kaplıdır. Buna göre dünyamızdaki su oranı aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru gösterilmiştir demiş. Arkadaşlar neydi? Dünyamızın üçte dördü sularla kaplıdır. Yani üçte dördü ne demek ona bakalım. dört tane bölmeden arkadaşlar üç tanesinin sularla kaplı olduğunu biliyorsam o yüzden Denizli şıkkı benim doğru cevap olacaktır. Gelelim dördüncü sorumuza. Diyor ki bana meydan, buna göre su kirliliğinin nedeni aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Meydana gelen su kirliliği sonucu bir göldeki balık sayısında büyük oranda azalma görülür. Evet doğrudur. Su kirliliğinin nedenini soruyor bana. Göl kıyısındaki tarım alanlarında kimyasal ilaç kullanılması. Evet, göl kıyısı dediği için su kirliliğine neden olur. Sanayi atıklarının göle bırakılması kirliliğe sebep olur. Gölde su arıtma tesisinin kurulması bu nedir? Kirliliğe neden olmaz arkadaşlar. Petrol taşıyan gemilerin kaza yapması, kaza yaparak petrol ne oluyor arkadaşlar? Sulara karışıyor. O yüzden bu da kirliliktir. Ama Ceyhan şıkkım kirlilik değildir. Yukarıdaki verilen olaylardan hangisi toprak kirliliğine neden olmaz demiş. Bakalım.
Pillerin geri dönüşüm kutularına atılması. Arkadaşlar geri dönüşüm ile ben kirlilik yapabilir miyim? Hayır, yapamam. Yani bir toprak kirliliğine sebep olmaz. Çünkü ben pilleri toprağa değil geri dönüşüm kutularına atıyorum. Aşırı gübreleme yapılması, evet bu da olur. Toprak kirlilik sebebidir. Nükleer atıkların toprağa bırakılması toprak kirliliğidir. Endüstriyel atıkların çevreye atılması, çevreye atılıyor arkadaşlar. Bu da nedir? Toprak kirliliğine sebep olur. Ama Adana şıkkı sebep olmaz. Bir bölgedeki tarım alanlarında böceklerin öldürülmesi için yüksek miktarda kimyasal madde kullanılmıştır. Bakın tarımda kimyasal madde kullanıyorum. Bu durum yukarıdaki verilen sonuçlardan hangilerine neden olur demiş, bakalım. Üretilen sebze ve meyveler insan sağlığına zarar verir. Evet arkadaşlar, çünkü tarım yaparken, yani tarım alanlarında sebze ve meyveler vardır. Ben kimyasal madde kullanıyorum, zarar verir. Neden olur? Biyoçeşitlilik artar demiş. Hayır arkadaşlar, bu tarz şeyler biyoçeşitliliğimi ne yapacak benim? Azaltacak. Yanlıştır. Doğal denge bozulur demiş. Tabii ki de doğal dengemiz bozulacak. Belki de şöyle, çünkü böcekleri ben ne yapıyorum? Öldürüyorum. E, böcekler öldüğünde biyoçeşitliliğim azalacak. E, belki böcek, şöyle biliyoruz ki biz hayvanlar arasında bir hiyerarşi var arkadaşlar. Böcekleri yiyerek beslenen hayvanlar da bunlardan etkilenerek ne yapacak? Doğal dengemiz bozulacak. O yüzden cevabımız Bursa olacaktır. Üçüncü sorumuza bakalım. Öğretmenin sorusuna ilişkin aşağıdaki yanıtlardan hangisi yanlıştır? Toprak kirliliğinin önlenmesi için neler yapılabilir demiş. Bakalım. Evsel atıkların toprağa karışmasının engellenmesi. Evet, bu yapılabilir. Fabrika bacalarına filtre takılması. Arkadaşlar bu toprak kirliliğinin önlenmesi için değil. Nedir bu? Hava kirliliği içindir. Bunları ayıralım lütfen. O yüzden ben bunu yapamam. Ama diğerlerine de bir okuyalım. Tarım ilaçlarının bilinçli kullanılması. Evet, tarım nedir? Toprakla alakalıdır. Plastik, cam, kağıt atıklarının geri dönüşüm yapılması. Evet, bu da nedir? Toprak kirliliğini önler ama Bursa önlemez. Dördüncü soru. Evsel atıkların yaşam alanları alanları yakınlarına gelişigüzel atılması öncelikli olarak aşağıdaki çevre kirliliklerinden hangisine neden olur demiş arkadaşlar. Evsel atıkları ben atıyorsam nükleer değil, hava değil, su değil, ne kirliliği olacaktır? Toprak kirliliğine sebep olacaktır arkadaşlar.